Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünü anlatacağım. İğne büyüsü yapıldığında hayatınızda hastalık, sıkıntı, problem eksik olmaz. Bunun bozulması için de bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp daha sonra bu kağıdı evinizin bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 ya da 25 gün içinde hayatınızdaki bütün hastalıkların, rahatsızlıkların gittiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıp hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Bunu yapan herkese ücretsiz bakımını Instagram kanalında, Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum. Dediğim gibi tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evlilik büyüsünü anlatacağım. Evlilik büyüsü yapıldığında kişiler birbirine bağlanır ama bu büyü olduğu için aileye olumsuzluk ve sıkıntı verir. Bu yüzden büyüden uzak durun ve büyü yapmayın, yaptırmayın da. Bunu yapılmış olan büyüyü kaldırmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktı alıp evinizde güzel bir yerde, yüksek bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde olumsuzluklar, problemler, sorunlar ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilir miyim diye bu sorunun nereden kaynaklandığını bulalım. Ona göre size yol gösterelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar.